Sanayici bir babanın kızı olarak Aydın Söke'de bin dokuz yüz yetmiş yılında dünyaya geldim. İş hayatına geç atılmam benim girişimci olarak ilerlememde bir engel etmeyeceğini düşündüm. iki bin on yedi yılında aile şirketimde yönetici olarak göreve başladım. iki bin yirmi yılında İnovmak şirketini, e, inovasyon ve makina sözcüklerinden oluşan, e, şirketimi kurdum. E, tarım makinaları ticareti ve bayiliklerle, e, ilerledim. E, şirketimi kurduğumda tek başımaydım. E, hem aile şirketimin, e, makinalarını hem de farklı bayiliklerin ticaretini yapmaktaydım. E, kendi, e, üretim markasının bir bilinirliğine, e, gerekliliğine inandım. E, ve Karakız'ı türettik bundan da. E, iki bin yirmi bir yılında, e, Türk Patent Tescilli Karakız markasını, e, çiftçilerimizle tanıştırdık. Kadın elinin değdiği çiftçi dostu Karakız markasını çiftçilerimizle tanıştırmaktan onur ve gurur duyuyorum.